Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir Devil May Cry serisinden kaldığımız yerden son gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Devil May Cry serisine başladım demiştim ve bunun full gameplay'ini çekeceğim. Haberiniz olsun. Bir dakika, hemen şu ufaktan bir ayarlarımı yapayım. Hadi ama dostum ya, yapma şunu ya. Her seferinde aynı boku yiyorsun ya. Anasını satayım ya. Ya bu şöyle bir lanet bir durum var. Şimdi PC'de olduğu için eğer ki klavye mouse'la yapıyorsanız bu işlemi, ya daha doğrusu evet klavye mouse'la yapıyorsanız joystick kullanmak istediğinizde sizi oyunda joystick'e izin vermiyor. Yani oyunu açar açmaz direkt joystick'le başlamanız lazım. Haberiniz olsun. Benden size söylemesi. Hemen tekrar oyuna baştan başlayalım. Burayı kesmeyeceğim. Büyük ihtimal, haberiniz olsun. Çünkü direkt oyuna geçeceğim. Ha, bu sefer düzeldi. <coughs> Biraz elim alışması zor olacak ama yapacağız. Alıştıracağız yani. Aa, yapma, buraları geçmedik mi? Geçtik, buraları geçtik. Tam olarak şurada bırakmış olmam lazım. Evet, next time dememiştim. Mission'da kaldık. Direkt start vereceğim. Hepsi bölüm bölüm olacak. Bu bölümde ilk boss'u keseceğiz. Haberiniz olsun. Okey, okey. Neredesin? Tamam, burayı geçtik hemen. Şurada şunu alıp buradan yukarı zıplayacağız. Tamam kardeşim, gel. Çok fazla uzatmayacağım. Çok fazla zaten hani seri olacağı için bunun daha sonra full gameplay'ini oluşturacağım. Şu yukarıda bir tane gold orb var, onu almam lazım. Oraya da çıkmak hakikaten çok zor ya. Tamam kardeşim, dur şimdi. Tamam, güzel, aldık bunu. Aşağı atlayalım. Hemen. Aa! Burayı hep unutuyorum. Diğer silahları aldıkça büyük ihtimalle inecek.
Evet, burası bayağı cafcaflı diyelim. Bu şeyleri, animasyonlara geçmeyeceğim çünkü ilk seri olduğu için bir miktar buraları izlememiz gerekiyor, haberiniz olsun. Bu arada Devil May Cry'in şeyi çıktı arkadaşlar. Nedir onun adı? Dizisi çıktı. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Kardeşim tamam, çok uzatma. Nerede? Hemen şuraya böyle. Şuraları kırın. Şura kırılmıyor galiba. Şura kırılıyor. Çok fazla hareketi var bu arada. Dediğim gibi çok fazla uzatmadan hemen patır kütür seri seri geçeceğim. Evet. Şu... Tamam kardeşim dur. Önce şunu almam gerekiyor. Bunu aldıktan sonra bana şey geliyor. School bilmem ne. Kafatası ile ilgili bir şeydi ama tam hatırlamıyorum. Kardeşim çok uzatma buraları. Al geç, al geç. Ama işte animasyonu hemen göstermem lazım. Oğlum Devil May Cry bayılıyorum ya. Evet, ateş söndü. Bu cehennem ateşi olarak geçiyor. Soğuk ateş. Soğuk alevdi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, özelliğini aldık. Evet. Evil Legacy. I don't know. Yani tam bilmiyorum. Önce şuraları bir dolanayım. Şuradaki mavi şeyleri. Buralarda bir şey var mıydı? Giremeyeceğiz buralara. Tamam, güzel. Normalde ilk başta bunları alamıyorsunuz bu arada. Haberiniz olsun. Aynen böyle zıplıyoruz. Şurada bir şey daha vardı galiba. Tamam, aldık gerçi. Sonra buraya geliyoruz. Karşıdakini aldık. Hemen let's go.
Şurada bir tane şey var. Bunu göstersem mi size tam emin değilim ama yine de göstereceğim. Neyse ya. Şöyle bak. Şurada bir tane parşömen var. Bunun içine giriyorsunuz. Burada size ekstra bir görev veriyor. Görevi tamamlarsanız direktmen otomatikman size bir şey veriyor. Enable bilmem ne. Şimdi onu da göstereceğim aga. Bu arada bu süre içerisinde mesela bir dakika içerisinde buraların komple hepsini bitirmeniz gerekiyor. Tamam, görevi tamamladık. Hemen size bunu verecek. Buradan hemen gaz. Bunlar size ekstra şeyler veriyor. Bonuslar veriyor bu arada, haberiniz olsun. Ekstra bonus dediğim sadece bunları veriyor yani. Clear, temizledik, bitti. Yani çok fazla uğraşmaya değer mi? O sizin takdirinize kalmış bir şey. Yani bunu burada size hemen bir animasyon atacak. Çok fazla uğraştırmayacağım size. Aç kapıyı Veysel Efendi. Karşı karışık biraz. Burada fight'ımız bayağı dolu dolu. Ve çok kallavi kişiler gelecek burada. Tamam kardeşim. Hemen seriden geçiyorum. Hemen karşı. Buradan şu yukarıya atlayamıyoruz. Tamam mı? Direkt aşağı atlayacağız. Burada bir şeyimiz olacak. Bunu fulllediğinizde bu arada çok fazla damage vuruyor, bilginiz olsun. Şu aşağıdan gelenler de olacak.
Şimdi buradan gitmeyeceğim. Hemen şuradan yukarıdan atlayacağım. Neden onu da göstereyim. Bakın hemen buralarda şeyler var. Onları alın. Tekrar aşağı atlayayım. Sonrasında zaten aşağı atlayamayacağınız, tekrar dümdüz devam. Aç kapıyı kardeşim. Aç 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 aç. Agacım ya. Şimdi mesajı zamanı mı ya? Sağ tarafa girmeyeceğim. Hemen buradan şuraya geçiyorsunuz. Buradan gaz. Buradan hemen bir oyun kilit açacak. Tamam dur kardeşim. Neredesin? Şurayı açmam gerekiyor. Hemen yukarıya zıplayacağız. Burada lan nasıl ya? Şaka olmalı ya. Vallahi şaka olmalı ya. Bir şey almadık galiba. Aa. Yo, açmışız. Evet, bir şey yapmayı unuttuk büyük ihtimal. Bir saniye. Hemen geri dönelim. Aa dur, karşıdaki şeyi açmadım. Buradaki animasyonu açmadık galiba. Şurada köprünün şeyi olacak. Evet. Bu köprünün şeyini açmadığımız için çok yanlış şey yaptık. Burada tamam. Kapıdan çıktığımızda hayvanatlar gelecek. Hemen. Hiç uğraşmayacağım.
Tamam kardeşim, bırak şimdi. Şurada da save yapıyorsunuz. Aa, skill up. Gerek yok. Item. Bir dakika. Full çekmişiz. Blue Rose'a bakalım. Full çekmişiz. Level range'e bakalım. Full çekmişiz. Ability. Max. Ha, enemy step. 3, iki kez atıyor. Tamam. Önce şunu açalım ya. Ha, bunlar mı açık değil? Pardon, biz bunları açmışız. Şunlar açık değil. Ha, bunları... Aga bir dakika, biz şeyleri karıştırdık. Tamam, bunu açmak için Blue Orb istemiyor. Sağdakinden istiyor. Skill is... Oğlum biz vallahi unutmuşuz bayağı ya. Harbiden unutmuşuz ya. Neyse. Evet. İlk fight'ımıza geldik. Çok mükemmel bir şey olacak bu arada. <coughs> Biraz da rahatsızım.
Let me guess. More demons.
Ve burada çok güzel bir şey alacağız ha. Geliyor. Nat atıyor. Neyse.
Gel kardeşim gel. Ağzını burnunu kıracağım gel. Uf. Alfa! Bütün ateşi söndürdü. Yani ateşini söndürürüm diyor. Aliko.
Fire's bad for the complexion. I burn easily, never tan.
When I came to this world 2,000 years ago, there was no such human as the likes of you.
Want to make it another 2,000?
Sahne güzel. Gel bakayım babacığına.
Don't ask. Damn thing drives me crazy, though.
Donetsk. Yaklaşık 1,5 dakika falan sürdü galiba.
You are just like he was.
And he would be?
I must restore my powers.
Bak şimdi kaçmaya çalışıyor. Erkek. Kaçıyor muydu lan burada? Şeyi öldürmesi lazım. Taşı kırması gerekiyor. Ha pardon, buradan yukarı çıkacağız. Yukarıda patlatacağız onu. Bakalım. Aynen.
Nasıl ya? Oğlum bir dakika, ben mi yanlış hatırlıyorum? Tekrar mı geliyorduk buraya? 11 dakikada geçmişiz. Çok iyi. Çok çok iyi. B attı. Güzel. 2080. Fena sayılmaz. <coughs> Evet arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandırıyoruz ve bir sonraki videomuzda ikinci seriye, yani üçüncü bölüme daha doğrusu geçeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayalım diyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.